P K X D'ye bir güncelleme gelmiş. O da Survival güncellemesi. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Şimdi sizle bu güncellemeyi inceleyeceğiz arkadaşlar. Böyle çok garip bir güncelleme. Müziği falan filan. Petleri falan. Arkadaşlar öncelikle ben bu Survival güncellemesinin giysilerini hiç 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 beğenmedim. Çok çirkin duruyor. Ve kızlara göre hiçbir şey yok. Arkadaşlar sonunda X D Race buraya gelmiş. Geçen gün gördüm de şaşırdım. X D Race yok olmuş yani. Buraya gelmiş. Ama keşke... Hmm, bu arada robot ölmüş arkadaşlar. Robotumuz ölmüş yani. Gözlerinde çarpı var. Ee, onun içinde de X D Race'in yerine hiçbir şey gelmemiş arkadaşlar. Ee, şimdi size e, toplam yedi tane sürpriz kutu var. Onları göstereceğim arkadaşlar. Tabii ben bazılarını aldığım için benim aldıklarımı göremeyebilirsiniz. Bir tane şunun üstünde arkadaşlar. Buraya geldiğinizde o kutuyu alıp bin, bin altın alabilirsiniz. Hemen bunun üzerinde. Şimdi ikinciye götürüyorum. İkincisi burada arkadaşlar. Ben bunu yine aldığım için şu anda görünmüyor arkadaşlar. Ama bunu büyük olarak alamazsınız. Bunu bebek olarak almanız lazım. Hemen bu yaratığın ağzında olacak. Bir de şunun içinde var. Arkadaşlar burayı fena bir şekilde kapatmışlar. Gördüğünüz gibi hemen şurada. Burada. Bunu ben de almamışım. Bundan da bin altın çıkıyormuş. Arkadaşlar bayağı bir garip bir güncelleme. Deniz falan yeşil olmuş. Denizde teneke meneke var. Çok değişik. Arkadaşlar bu arada bu evi yakında alabileceğim. Gelin şimdi size bu evi göstereyim.
Aldığın örümcek evi gösterecektin.
Arkadaşlar aynen ben örümcek ev aldım. Birazdan onu da göstereyim. Bu evi alabilirim umarım ben. Bakın. Belki de bedavaya gelebilir bu ev bana. Neyse. Buradan çıkabiliriz de böyle. Kapatalım hemen kapıyı. Buradan içeriye böyle bayağı bir oda var. Bu arada arkadaşlar şurada rengarenk bir puf koyduğunuzu düşünsenize çok çirkin olur. Yani bu eve hiçbir şey koymadan güzel. Böyle çok rengarenk bir şeyler koyarsak çok uyumsuz olur çünkü bu ev. Ondan dolayı arkadaşlar bir de ben bütün güncellemelere özel bir kombin yaparım. O yüzden bu kombini de yaptım. Şuna bakar mısınız arkadaşlar?
Arkadaşlar bir de ben örümcek ev aldım. Bak. Yine arkadaşlar bunlar gelecek ama e, hiç kızlara göre bir şey yok bu güncellemenin giysilerinde. Gördüğünüz gibi kızlara göre saç da yok. Diken diken olmuş kirpi gibi. Hiç beğenmedim arkadaşlar. O yüzden bu güncellemedeki şu bedavaya gelen Survival iki bin yirmi beş etkinlik biletindeki sadece altınlardan ve elmaslardan yararlanacağım arkadaşlar. Şu an üzerini giyiyorum ama giyecek bir şey <laughs> bulamadığım için giyiyorum. Arkadaşlar bu güncelleme Survival güncellemesi. Yani öyle deniyor. E, normalde bu güncellemenin anlamı ne onu pek bilemedim. Burada binalar var gördüğünüz gibi, deprem olmuş galiba. Öyle garip bir şey. Lastikler falan filan var. Arkadaşlar gelin bunları bir şöyle okuyalım. Selam herkese, vatandaşı nasıl diyor. Gökten düşen bu objeyi araştırıyoruz. İçinden çok güçlü bir enerji yükseliyor. Çok tanıdık bir durum. Ee, arkadaşlar acaba bu ne böyle? Annem. Hay canım gelen bir yılbaşı hediyesi olabilir mi? Ay çarpıldım. Dikkat et bence mesela. Uhrevi bir şey gibi görünüyor ama aynı zamanda da sanki buraya aitmiş gibi hissediyorum. Arkadaşlar ge geç yılbaşı. <laughs> bu, bu acaba bu neyi andırıyor? Baksanıza burada bir şey var ama. Neyse. Bence bu kesin deprem güncellemesi. Acaba bunlar nasıl bir şey alsak bunu? Bir tane alabilirim aslında. Arkadaşlar aslında ben şu yumurtalardan alacağım. üç yüz elli elmas. Bu yumurtalardan alacağım. Ama çıkmasını istediğim tek şey ıı, kıyamet hipopotam iki ayaklı Doberman olabilir. Ee, yani kıyamet hipopotam ve iki ayaklı Doberman isterim. Akbaba var, onu asla istemem tabii. Bir de şöyle bedava bir kutu gelmiş. Bildiğiniz gibi bana şey e, yılbaşı şeyinde, yılbaşı güncellemesinde şu etkinlik biletinden gelmişti. Ama umarım gene gelir. Ama arkadaşlar şu anda e, yılbaşında hani bana şu üsttekileri alabileceğim bir etkinlik bileti gelmişti ya. Umarım burada gelmez. Evet, bunun da elmaslarından altınlarından falan yararlanabilirim ama bu şey asla işe yaramaz.
Hayda.
Bu ne lan? Momo. Ne Muhammed dev. Neyse ben gidiyorum. Ya, arkadaşlar şimdi gelin şu yeni oyunu oynayalım.
İçine
Bundan bir tane alsam mı aslında? Çok çirkin. Aa, bu resim şeyiymiş. Ay çok saçma bir yerde durdum şimdi burada. İsimleri gizlesem mi? Yok, gizlemeyeyim isimleri. Şuradan bir tane poz vereyim. Ya yanıma gelmeyin. Heh. Arkadaşlar paylaştık mı? Oldu. Arkadaşlar şu yeni gelen oyunda ben birinci olmanın hilesini buldum. Şimdi size onu göstereceğim. Arkadaşlar ben ben çıkamadım. Daha yeni bir güncelleme, daha güzel bir güncelleme geleceğini geleceğini düşünüyordum. Çok kötü bir güncelleme geldi. Ben hiç beğenmedim yani.
Aa, bu bilmiyorsa.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Sparkrow diye birisi birinci olmuş. Ben be, birinci olmanın bir yolunu buldum. Bir hilesini buldum. Şimdi size onu göstereceğim. Başladık gördüğünüz gibi. Çıkıyoruz. Şöyle çık. Buradan ne bileyim uçak uçak çıkartın. Uçan bir şey çıkartın. Bu şekilde sürerek en sona kadar gidin arkadaşlar. İstediğiniz kadar gidebilirsiniz. Böyle birazcık motorla gidiyorsunuz. Motordan çıkıyorsunuz. Uçak çıkartıp ya da ne bileyim helikopter helikopter çıkartıp en sona kadar geliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir taktik bence. Ay arkadaşlar son neresi ya? Karıştırdım. Ay arkadaşlar yanlışlıkla yere değdim. Neyse beş kez birinci olduk şu an. Gelin. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde bir hile öğrendim arkadaşlar. Şuraya bir girelim mi? Yine orada da deprem oluyordur büyük ihtimalle. Arkadaşlar bu e, oyunun kapağında bir tane kız var. Şu elinde Doberman köpek tutan kız var. Onun üzerinde de kız giysisi var ama kız giysisi satılmıyor yani. Bu ne kadar garip bir şeyleri böyle. Hadi gelin arkadaşlar kaykay yapalım. Arkadaşlar bu kaykay yerlerini hiç anlamıyorum. Çünkü hiç güzel kaykay yapamıyoruz ki. Baksanıza. Çarpıp çarpıp duruyoruz. Neyse biz çıkalım buradan arkadaşlar. Burada çıkışı kaybetmeyiz umarım. Aynen bakın buradaymış. Ben burada da deprem olacağını bekliyordum ama burada deprem yok. Hayret. Arkadaşlar bakın şu kızın üzerindeki şeyden istiyorum ben de. Arkadaşlar hadi şöyle bir fotoğraf çekelim. Şöyle. Canım istedi arkadaşlar şu anda böyle bir fotoğraf çekmek. Arkadaşlar bu arada şu, bu arada bu yazıyı kötüye kullanıyorlar.
Hadi ya Zero Barko. Versene ya.
Bence bu iğrenç bir foto şeysi. Ee, ne koysak?
Şu anda böyle fotoğraf yapmak canım istedi arkadaşlar. Bak şunları paylaştık mı? Oha, ben otuz yedi tane kişiyi mi takip ediyorum? Bilmem ben.
Defnoş. on dakika olunca yavaş yavaş bitir babacığım. Şeyini, videonu da bitir.
Arkadaşlar ben niye bu kadar bir sürü kişiyi takip ediyorum? Benim bu kadar kişiyi takip etmemem lazım normalde. Oha, iki yüz seksen tane takipçilerime bakalım. Neyse. Ee, gelin arkadaşlar devam edelim bu şeye bakmaya.
Bitti deyince söyle bana.
Tamam. Arkadaşlar şu çöp kutularının içinde de bir sürpriz kutu olabilir. Bir bakalım hepsine. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben en son paramı neon elmasımı yine iki yüz yapıp neon yelken kanadı harcamıştım ama bakın yine iki yüz yaptım. Hadi gelin X D Race oynayalım arkadaşlar. X, yılbaşında X D Race gelmediğinden beri hmm, şu yılbaşı motoru var ya, herkese gelen, yine şu etkinlik biletinden herkese çıkan o şeyin benim X D tahtına çıkarım. Durup durup da şey. Arkadaşlar keşke şu saatten sadece iki elmas gelmesi, böyle dört beş elmas falan gelsin. Yaşardık vallahi. Ay ne yaptım? Yanlışlıkla şey bastım arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben şu mağarayı bir incelemek istiyorum. Acaba neler var? Aa arkadaşlar bakın size dediğim o sürpriz kutu gelmiş. Ama şöyle burada normal olarak alamayız. Asla alamıyoruz. O yüzden hemen şöyle bebek oldum. Bebe aldım. Hemen alalım. Aa içinden bir şey çıkmadı. Hmm. İçinden bir şey çıkmadı arkadaşlar. Bu ne? Ay buraya da gelmiş. Ya şu anda birisi orada olduğu için alamıyorum. Ben de uçan süpürgeyle alırım, bana ne? Tamam arkadaşlar. Acaba şunu yedi yapınca ne olacak? Gelin bir etiketlerimize bakalım. Ay yılbaşı atmosferi. Oo, üst geldi arkadaşlar. Gelin bir bakalım şu üstü. Ben bunu kullanacağım. Bu üstten daha güzel şu, şu anda da benim üstümdeki üst.
Niye konuşmuyorsun on dakika ya?
Baba.
Değil mi?
Evet. Şunu
Evet, bitir.
Arkadaşlar bugün P K X oynadık sizlerle birlikte. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.